Ev hanımları ve çalışan bayanlar özellikle izleyin, sizi büyük bir dertten kurtarıyorum. Hemen hepinizin her gün yaşadığı bugün ne yemek yapsam sorunu artık tarih oldu. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız siz videoyu beğenirken ben de size hızlıca anlatıyorum. Bu işlem için Google Gemini uygulamasını kullanıyoruz. Eğer yoksa Android ya da iOS marketten indirip kurabilirsiniz. Uygulamayı açıyoruz. Artı butonuna basarak evimizde bulunan yemek yapabileceğimiz malzemelerin fotoğrafını çekiyoruz ve yorum kısmına sabitlediğim prompt'u yapıştırarak gönderiyoruz. Google Gemini fotoğraftaki malzemeleri analiz ediyor ve bu malzemelerle yapılabilecek olan yemekleri listeliyor. Üstelik yapılışlarıyla birlikte. Eğer burada istemediğiniz, tüketmediğiniz malzemeler varsa bunları prompt'a ekleyebilirsiniz. Örneğin işte sarımsak kullanma ya da kırmızı bibere alerjim var tarzında şeyler yazabilirsiniz. Eğer yorumlardaki prompt'u kopyalamada sorun yaşarsanız yorumlara tarif yazın, size promptları mesaj olarak göndereyim. Ve saniyeler içerisinde bir haftalık akşam yemeği menümüz hazır. Bence çok büyük bir nimet. Bir menümüzün yapılışını görselleştirelim. Bunu da dilerseniz galerinizde saklayabilir ya da arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi 30 saniye içerisinde bir haftalık yemek sorunumuzu çözmüş olduk. Aynı sorunu yaşayan arkadaşlarım mutlaka vardır. Bu videoyu onlara göndererek iyilik yapabilirsin. Bunun gibi daha fazla pratik ipucu videoları için takip etmeyi unutmayın.